Antalya O S B Teknik Koleji Kariyer Günleri etkinliği kapsamında başarılı sanayiciler ile öğrencileri buluşturuyor.
Çok güzel bir etkinlik. Ben aslında Karabük Endüstri Meslek Lisesi mezun olduğumdan yani böyle şeylere katılmak özellikle dikkat ettiğim bir şeydi. Çocuklarla beraber olmak, onlarla deneyimleri paylaşmak çok hoş. Eski günlere gittik hep beraber. Ee, biz eski günlerden buraya nasıl geldik onları paylaştık. Çocukların e, meraklandırdıkları soruları cevaplamaya çalıştık. Uzun vadeyle ilgili, üniversitede, sanat okuluyla ilgili neler yaşadıysam onları paylaşmaya çalıştım. Hayat paylaşmayla güzel zaten. O yüzden hele böyle eski sıralarını paylaştığım bir okulla paylaşmak çok daha keyifli, çok daha manalı.
Sanayiciler ile doğrudan iletişim kurma şansı yakalayan öğrenciler merak ettikleri tüm soruları sorarak hem bilgileniyor hem de sanayicilerin deneyimlerinden faydalanıyorlar.
Yani kendi bölümünü sanat okulunda iyi dereceyle bitirenler, üniversiteyi de bitirdiklerinde çok iyi mühendis olurlar. Bu sıranın kıymetini bilin. Sanat okulu korkunç bir ocaktır. Yani öyle üniversitede bu kadar kaliteli eğitimi beklemeyin. Üniversitedeki her şey teoriktir. Ama işçiden çok daha fazla sanat okulundan yetişmiş kalifiye elemana ihtiyacımız var. Sadece bizim değil, bütün organize sanayi bölgesinin ihtiyacı var. Yani sizin başarılı olmanız aslında bu okulun başarılı olması demek. O yüzden aynı gemideyiz. Yani bizim sizin gibi böyle işin başına gelir gelmez, yani okuldan olmayan bir çocuğu bir C N C tezgahın başına koyamaz. Ama artık bütün makinalarımız C N C. Yani sizin bilgisayar bilmeniz gerekiyor, saç işleme makinesinden anlamanız lazım, talaşlı işlemeden anlamanız lazım. Yani ölçüden anlamanız lazım, projeden anlamanız lazım. Ve bunu bedavaya burada öğretiyorlar. Yani bu kadar güzel bir şey yani. Burada hepsi birebir frezede, tornada vesairede çalışıyor. Sanat okulu öyledir. Yani o yüzden öyle hani biz e, dışarıdan gelen düz bir işçiyi tornanın başına bile koyamayız, öyle bir şey yok. Tornacı, frezeci, talaşlı işlemci, lezerci, bir şey ne derler, operatör bize çok kıymetli arkadaşlar.
Etkinliğe konuşmacı olarak katılan Can Hakan Karaca, Antalya O S B Teknik Koleji'nin kalitesinin Amerika'daki birçok üniversitede dahi olmadığına dikkat çekerek geriye sadece bu okuldan memlekete kaliteli insanlar kazandırmak kalıyor dedi.
Antalya O S B Teknik Koleji'nin ana fikri zaten bizim organize sanayi bölgesindeki yönetimde olduğumuz dönemlerde bu okula sahip çıkma düşüncesiyle başladı. Yani dedik ki e, bir slogan vardır. Meslek lisesi memleket meselesi diye. E, biz sanat okuluna her zaman inandık. Çünkü içinden gelmiş insanlarız. Her zaman sevdik, her zaman destekledik. Tabii e, geçen gün, işte geçen ay Amerika'daki bir üniversiteye gezme şansım oldu. İnanın şuradaki kalite, şuradaki güzellik oradaki değme üniversitelerde yoktur yani. Buraya kadar yaptık, artık geriye bir şey kalıyor. Bu okuldan e, memleketimize kaliteli insanlar kazandırmak.